En son Samsung'u inceleyecektik. Şimdi inceleyelim. Şöyle hatta saatimizi açalım. Şimdi şöyle nereden başlayayım? İlk başta menülere geçelim. Menülerde arama kısmı var. Telefona bağımlı olunca arayabiliyoruz. Ondan sonra arama kısmı var. Bunun yanında bu ne? Şöyle size de göstereyim. Burada sekmeleri görebiliyoruz. Tümünü kapat diyelim hatta. Az önce kurcalarken açtım sekmeler. Buradaki özellikler kişiler, mesaj atmak istediğim kişiler, mesaj atabileceğimiz. Buradan gene mesaj atabiliyoruz. Örneğin gelen mesajları da görebiliyoruz. Şöyle size gösteremem bunları. Ondan sonra burada EKG, tansiyon, EKG, nabız ve benzeri verileri alabildiğimiz kısım var. Ondan sonra App Store'a gelelim. App Store. Ama pardon, App Store ağzım alışmış. Play Store. App Store hep ağzım alıştığı için. Ondan sonra ya burada işte uygulamaları arayabiliyoruz. Buradan oyunlar indirebiliyoruz. Hatta birazdan bir tane oyun indirdim ben. Onu da göstereceğim size. Burada pusula özelliği var. Normalde Apple Watch'taki pusula özelliğinde yer bulma özelliği falan filan da var da bu Samsung Watch'ta bu pusula özelliğinde biraz geri kalmış. Geri dönelim. Arama, telefonumu bul var. Hava durumunu görebiliyoruz. Hatta örneğin ben Konya'da yaşıyorum. İli değiştirebiliyoruz diyebiliyorum. Haymana'yı da görebiliyoruz. İstanbul, Afyonkarahisar. Örneğin 16 dereceymiş. Bunu da beğendim. Zaten her saatte de bileklikte de. Buralar biraz boş. Hatta burada hesap makinesi var. İşte bir şey bir şey. İşte çarpı 89. İşte burada cevap falan çıkabiliyor böyle. Geri dönelim. Ondan sonra burada başka çok bir özellik yok. YouTube müziği açtım. O şimdi girme süresi falan uzun. Şöyle. İşte alarm şey falan. Onlar klasik. Bu arada bu saat Wi-Fi'ye bağlanabiliyor. Hatta gördüğünüz gibi. Burada Always on Display özelliği var. Pardon, yanlış yere tıkladım. Always on Display. Bakın zaten altta da yazısı geldi. Ben Always on Display çok kullanan bir kişi değilim. Ama tabii kullanmak da yani iş insanları için falan güzel gözüküyor. Böyle buradan işte kulaklığa falan bağlanabiliyoruz. Saçma.
Şimdi ben birilerini arayacağım. Telefonun üzerinden. Veya aramayayım. Şimdi bir cevap vermez falan. Yani gördüğünüz gibi ha oyunumuzu açalım. Oyun. Şöyle açılıyor oyunumuz. Biraz yavaş açılıyor. Bu arada Samsung Watch 4 benim en fazla eleştirdiğim tarafı pil ömrü. Örneğin akşam şarja takıyorum. Böyle Jump diye bir oyun. Başlatalım bakalım. Ay yandık tam. <laughs> Yeniden oynayalım. Şöyle herhalde bunların arasından geçeceğiz. Evet, güzel. Güzel gidiyoruz. Şöyle hatta bunların da arasından geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi boş bir oyun. Yani daha bir sürü oyun var. Silah oyunundan falan da var da ben çok yandaşı değilim. Yani saatten oyun oynamak çok sıkıcı. Yani gördüğünüz gibi bugün de Samsung Watch'ı inceledik. Şimdi bunu durak.